Selamünaleyküm. Az önce oradaydın, ne çabuk geldin ya.
Hoş geldin.
Ne yaptın?
Hoş geldin vekilim.
Hoş geldiniz Sayın Bakan.
Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti'nin yeni yönetimi hayırlı olsun kabulüne devam ediyor. Bu kapsamda cemiyeti son ziyaret eden isim AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü oldu.
Selamünaleyküm. Az önce oradaydın, ne çabuk geldin ya.
Hoş geldin.
Ne yaptın?
Hoş geldin vekilim.
Hoş geldiniz Sayın Bakan.
kırk altı yıllık geçmişiyle bölgedeki gazetecilerin çatı kuruluşu olan Doğu Anadolu Gazeteciler Cemiyeti, geçtiğimiz günlerde yönetimde değişikliğe gidilmişti. Cemiyetin yeni başkanı İhlas Haber Ajansı Doğu Anadolu Bölge Müdürü Ayhan Türkez olmuştu. Türkez hayırlı olsun ziyaretlerini kabule devam ediyor. Bu kapsamda yeni başkan ve ekibine bir ziyarette AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü'den geldi. Öncü Türkez'e hayırlı olsun dileklerini iletti, ziyaret fotoğraf çekimiyle son buldu.